Abi sakın yelpaze falan yok.
Ya abi yapacağım yapacak bir şey yok.
İlk de minibüste şey olayına çok uyuzum ben. Boş minibüs. Biniyorsun minibüse.
Hı hı.
Ben ne yapıyorsun sen bilmiyorum ama ben gidip parayı veriyorum.
Direkt paraya gidiyorum. Direkt ona gidiyorum.
Sonra boş yere oturursun.
Hı hı. Aa yo, çanta konulur önce.
Ha.
Tabii koşup çanta konulur önce. Sonra şey yapıyor.
Arada onu da yapıyorum bazen.
Şu yapıyor bak şimdi. Kadın geliyor ah, yaşlı böyle.
Bütün çocuk oturuyorlar.
Bak şimdi ha, at, atıyor böyle sonra sana veriyor sen uzat.
Ha.
Ena geçeceksin onu.
Ben onu bir keresinde ben uzatamam dedim.
E ben de öyle yaptım.
Ne kadın ne dedi beğenirsin?
Ne kadar pis insan.
Kadın ne, ne dedi biliyor musun?
<laughs> Ne dedi?
Ayağım hastayım da ayağım ağrıyor dedi biliyor musun?
Ya e,
Şey çünkü ayağım da e, ameliyatlıydı o yüzden dedi kalkıp veremiyorum dedi bana. Ben <laughs>
ama koşarak oturuyorsun. Ben mesela kulaklık var. Kadın şey yapıyor böyle uzatıyor tamam mı? Uzatıyor. Ben böyle. <laughs> Yani çalıyor bende. Ama görüyorum onu.
Beyefendi can çekişiyorum. Beyefendi. Ne var ya bugünkü gündeminde?
Ya var bir iki tane gündem konusu var. Gündem yok pek fazla şu anda. Hani e, biraz daha siyasi işte yangınlar var, siyasi konular var.
Sakin sularda mıyız?
Ondan dolayı gündem ne çıkan çok fazla bir şey yok.
Ya şuradaki insanlar biraz buraya gelip kafa dağıtmak istiyor ve biraz mutlu olmak istiyor. Sen bu adamları, insanları niye sıkıyorsunuz abi?
O zaman anlatayım. Yani değişik bir hikayeyle başlayayım şimdi.
Biraz mutlu et şuradaki insanları ya.
Şimdi Giresun'un
Biz bir pizza değiliz. Herkesi memnun edemeyiz mi?
yo ederim ben.
Sen bir pizza mısın o zaman?
Ben sen pizzadan mutlu mu oluyorsun?
Evet.
Ben de.
O zaman çok felsefik bir söz mü bu?
Şimdi Giresun'da şey var. Ee, eks, eksim mi?
Bu yeşilleri anlatacak mısın bu arada? Biz askeri çarşıya çıkmışız gibi şu an.
Biz asker tabii tabii çarşı iznindeyiz şu anda.
<laughs>
Ben şey ama Cik tayf, Cix tayfada takılıyorum.
Sen dedesin şu an, bitiriyormuşsun. Ben daha yeni bak yemyeşil değil mi? <laughs>
Aynen. Ben şey artık hani sondayım artık.
Aha.
Benim şey Şafak şey benim.
Torun.
Mehtap sayıyorum ben artık.
Ben Şafak söylüyorum. Sen rahatlıyorsun.
O şafak şafağı karanlık onun. Ben mehtaptayım artık.
Evet tabii. Neler öğrenmiş ya. Sen askerde şeyi ezberledin mi?
Oğlum ben kaç gün... Ya bırak tabii ki mavi bere ha?
Plakayı. Sakin ol şampiyon. <laughs> La la la. <laughs> Yürüyün lan Samsun'a çıkıyoruz. <laughs> Plakaları ezberlemiş miydin?
Sebep?
Ben ezberlemedim.
Hayır niye ezberleyeyim ki zaten ben anlamıyorum.
<laughs> Millet askerde nasıl sen biliyor askerdeki şey yaptın plaka ezberledin?
Abi plaka niye ezberliyor? Şimdi şöyle. Plakayı ezberleyenler e, telefondan ön- önceki nesildi. Sen niye ezberlemedin?
Niye ya?
Değişik çünkü. <laughs>
Plakayı niye ezberliyorum abi? Hiçbir şey bilmiyorum. elli dört Sakarya, otuz dört İstanbul.
Yetiyor sana yani.
Yeter.
Ya zaten bir şey söyleyeceğim. Hani bilmek ne işimize yarar?
Hani askerde insan öğrenir.
Hayır, hayır, plakayı bilmek ne işine yarar?
Ee, genel kültür belki. Hani başka bir şey değiştirdim.
Ya bir dakika abi, hikaye anlatacağım ben.
Yemişim otuz dördü.
Giresun'da abi bir tane minare var.
Hadi anlat.
<clears throat> Sıkılıyorlar herhalde. Adam gidiyor. Minareye kulup takıyor önce yanlarına.
Ne takıyor?
Kulup. Bayağı kulup böyle. Bardak kulubu gibi düşün.
Minareye. Ha.
Önüne de çaydanlık ucu takıyor.
Minareye.
Semaver yapıyor minareyi.
Minareye.
Minare. <laughs> Minareyi semaver yapıyor. Hadi bunu yaptın. Hadi buraya kadar bir şey demiyorum. Diyor ki içeride diyor beş kişi oturabilir. Abi minarede niye oturacağız?
Minarede.
Minarede niye <laughs> oturacağız yani? Minarede neden oturulur?
Galata Kulesi mi bu hani?
Ya çaydanlıkla çay yapıyor büyük. Semaverle çay yapıyor. Yani çok enteresan bir durum olmuş.
Yani.
Esenyurt'ta şey oldu geçen ya. Adam giriyor hırsızlık yapıyor, tamam. Gece giriyor tabii aile uyurken.
Hı.
Ee, giriyor işte televizyonunu, bilgisayarını, ekranını vesaire bir şeyleri topluyor, böyle pahalı olanları çıkıyor. Yalnız çıktıktan sonra gitmiyor. Yani hırsız alır eşyaları çalar kaçar, işte arabaya biner koşarak gider. Gitmiyor. Evin etrafında bekliyor. Abi sabah oluyor.
Şey mi? Şey mi diyor? Ulan bunlar ne uyuyor be? Hani deviriyormuş orayı burayı.
<laughs> Ulan ulan keşke daha çok alsaydım.
Hiç uyanmadılar. <laughs>
Bekliyor abi, sabah oluyor. Tabii aile uyanıyor. Fark ediyorlar hırsızlık olduğunu. Ve aile hazırlanıp şikayete gidecek. Polise gidecekler. Aile evden çıkıyor.
Hepsi.
Evden çıkınca abi <laughs> hırsız bir daha eve giriyor.
Hırsız.
<laughs> İşte şimdi benim zamanım. Evden araba anahtarını çalıyor. Kamyonetleri varmış.
Oha.
Kamyonetin anahtarını çalıyor. Gidiyor eşyaları kamyonete yüklüyor ve onu da götürüyor.
Oha.
Yani cidden yaratıcı. Hani bunu başka yerde kullansa gerçekten çok işe yarar.
İşte işini severek yapan bir hırsız.
Severek ve hani gerçekten iyi plan hani.
Hırsızlar bütün emeklerini çalıyor ya.
Neyse o konuya girmeyelim bence.
Evet.
Peki sana bir soru soracağım. Bu son zamanlarda şey var hep e, etrafta hep görüyoruz, haberleri çok çıktı. Yani ilk başta <laughs> e, Bebek'le başladı.
Duyuyoruz.
Bebek'teki olayla. E, çok fazla çıplak insan çıktı ortaya.
Şey diyorsun yani.
Şener Şen hani
Ha, çıplak vatandaş.
yani ama yani çıplak vatandaş diye düşünmüyorum ben onu.
Ya ortalık yerde seks yapanlar diyorsun yani.
Onlar harici yok. Ben onları artık karıştırmıyorum. Hani onlar yani büyük ihtimalle bir şey maddeyle yapıyorlar onu.
Yani şey e,
Ya kafa ya, ya alkollüler ya bir madde kullanıyor.
ya da işte kiralar yüksek olduğu için.
Yok o kadar onu yapmıyorlardır. Ama şey var hani e, sürekli çıplak insanlar. Yani nedendir sence?
Şimdi bazıları şöyle bir şey var. E, artık e, hakikaten dediğin gibi sıyırıyor olabilir bu yaşam şartlarına.
O yüzden olabilir. E, bugüne kadar olmamış.
Bugüne kadar hiç mi sıyırmadı?
Çünkü şu an hepsi ucuna dayanmış olması lazım mesela.
Ya mesela ya bir şey de var işte.
Artık yapamıyor, yapamıyor.
Bak şöyle düşün. Şöyle de bir ucuna dayanma var. Bundan önce de aile siyanür içip intihar etti bir aile. Bak.
Evet, o iki sene mi bir sene mi ne oldu galiba şey var.
Evet evet. Ya şimdi bu olay da oldu. Şimdi burada da sonuçta sebebi geçinemedikleri içindi.
Evet.
Şimdi onlar da geçinemedi, bunlar da geçinemiyor. Onlar çıplak çıkmadılar dışarı. Ama şimdi geçinemiyorum diye tabii şey oluyor. Hani hep haberlerde de şey diyorlar. Akli dengesi yerinde değil. Ne düşünüyorsun peki?
Yani dediğim gibi işte bu bence o şekilde ya da hani insan şimdi durduk yere de aklı başında bir insanın yapacağı hareketler olmadığı için benim düşüncem
Hmm. Para verseler yapar mısın?
para verse yapar mıyım? Yani paranın miktarı bayağı bir
Önemli değil mi? <laughs> Önemli. Ha, soyunacaksın. Sana diyor ki şey böyle tabii belirli bir mesela yani Maslak Çeşme'de diyecek.
bir para veriyorlar, yürüyeceğim.
Yürüyeceksin.
Paranın miktarı çok önemli ya.
Mesela yüz yirmi sekiz milyar dolar yeter mi sana?
<laughs> Evet. Belli bir ücrete düşünülür.
Yani şimdi abi şimdi buradan tamam sana diyecek ki sana diyecek yüz yirmi sekiz milyar dolar veriyorum, tamam mı?
Oo.
Attım ra- rastgele salladım parayı. Maslak Çeşme'de diyecek yürüyeceksin. Mesela diyecek ki şuradan şuraya yürüyeceksin ama diyecek e, seni çekecekler bir de kameraya mesela.
Dostum sanat bu hani
Yani peki senin sınırın bu para mı? Daha az olmaz mı mesela? on milyar dolar olmaz mı?
eşimle konuşmam lazım ya.
Neyi ne tatil yapacağımı. <laughs> Ya bak şimdi tabii şöyle şimdi geçen günde rastgele hesap yapıyoruz.
<laughs> Arabanın rengini seçmek lazım.
Dedik ya mesela yüz yirmi sekiz milyar doların dedik. Abi Türk lirası karşılığı ne? Öyle öylesine para çıkardık. Yani bu kadar paramız olsa diye. Konuşuyoruz öyle rastgele geldi bu fiyat aklımıza. iki trilyon lira. Bir hesap yaptık. Mercedes'in S kasaları var. Tamam mı? En üst kasalar böyle full dolu olacak araba. O arabadan alıp benzini bitince bırakıyorsun, tamam mı? Şimdi arabaya gidiyorsun satın alıyorsun.
Tamam.
Benzini bitiyor bırakıyorsun.
Tamam.
Yenisini alıyorsun. Tam yirmi iki bin adet alabiliyorsun. Ve bir ömür boyunca her gün alıyorsun yani. Sürekli değiştiriyorsun arabayı ve yetmiyor.
O paraya.
O paraya. Ve para kalıyor tabii. <laughs> Yani komple harcayacağım dersen yirmi iki bin adet alman lazım. O kadar üretilmiyor arabadan. Ama oldu ki var.
Üretimi için para da verebiliyorsun.
Yani ha, üretimini yaptırtabiliyorsun yani. Fabrikasını kurabilirsin. Demek ki o paraya koşarsın ha.
O paraya.
Ben bin dolara koşarım.
E... <laughs> Çıplak.
<laughs>
Twitter'a kaç paraya almıştı? Ya da ortak mı olmuştu? Almış mıydı?
kırk milyar civarıydı. Para bak şimdi. Hala hala yani kaç tane Twitter neyse.
Evet.
Sence cahillik mutluluk mudur?
Yer yer.
Tamam.
Haber sitelerini takip etmeyi bırakmıştım demiştim. Haber, sen de haberleri nereden aldığını, kaynağını sormuştun.
Evet artık bırakma, sıkıntı yok. Sosyal medya yasası.
Hani öğrenmemek için mesela hani bilmemek, bilmemek için haberleri yani kötülük, işte orman yangını, işte tecavüzler, halk geçinemiyor bilmem ne şey var ya.
Evet evet. Neyi neyi? Neyi? Ama bilmen gerekiyor.
Ya arkadaşım senin sorduğun sorunun cevabını veriyorum ben.
Kendini toplumdan soyutlama bak. Araştırma yapmışlar. Beyinde rahatsızlık oluyormuş. Demans oluyormuş.
Önemli değil o. Ben sana niye, ne, ne, neden?
Önemli değil mi? Ha olayım, demans oluyormuşsun. Kendini asosyal yaparsan.
Asosyal değil ki. Ben kötü ha- mesela televizyon izlemeyen insanlar var mesela.
Ne? Abi toplumdan uzaklaşıyorsun ama. Ne ya niye?
Hayır hayır niye ya? Televizyon izlem Oğlum televizyon izlemiyorum ben mesela.
Toplum konuşmuyor mu bunları? Sen işine gidince konuşmuyorlar mı bunları?
Ciddi evet konuşuyorlar.
E, bitti.
Televizyon izlemiyorum mesela. Mesela ya desen. Sosyal medya kullanmıyorum. Vallahi gül gibi hayatım var ben sana söyleyeyim.
Ya yeni yeni nesil böyle neyse. Konuş, evet devam et. Peki zeka mutsuzluk mudur?
Ee, evet. Ya, o da yer yer aslında. Mesela sen çok zekisin mesela, tamam mı?
Şu an
Ben senin düşündüğün o şeyi düşünemiyorum ya. Mesela yere tükürüyorum. Puh, tükürdüm yere. Benim için hiçbir önemi yok ki, ben tükürdüm. Sen ama benden daha zekisin ya. Onun aslında ne kadar zararlı olduğunu bir şey biliyorsun.
üz- evet kötü olduğunu düşünüyorum.
Abi geri zekalılar yaşıyor. Sen yapıyorsun mesela hani.
Evet doğru, öyle yapıyorum.
Heh. Tam tersi de işte ya ne diyor ya bu Anglo-Sakson herif diyor. Caz dinliyor, ben anlamıyorum. İşte zekiyi ölçmeye bak. <laughs> Caz dinliyor zeki dedi. <laughs> Şey yapmıyor yani.
Caz dinleyenler bu arada bayağı zeki.
Bu ne ya dın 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 dın.
Hangi haber kanallarını takip etmiyorsun?
Nemrut'un kızı.
Peki var mı özellikle takip etmediğin haber kanalları?
Özellikle mi? Ama hiçbirini takip etmiyorum işte ya.
Hı hı. Sıfır.
Ha.
Haberleri hani sen şey dedin. İnsanlar Twitter'dan alıyorum dedin.
Şey bir şey olacağı zaman mesela merak ettiğim zaman da T yirmi dörde giriyorum ben.
T yirmi dört.
Ha ya da Ekşi Sözlüğe falan bakıyorum ya.
T yirmi dört ne?
T yirmi dörtte bir tane haber kanalı var.
Peki bütün insanların aslında psikolojik rahatsız olduğunu biliyor muydun?
Evet ya bence var.
Yani bütün insanlarda eee, tam terimini bilmiyorum tabii. Şimdi buradan bütün doktorlara şey olmasın.
Doktor ayaklanıyor.
<laughs>
Cem Kalkancı ölsün. <laughs>
O kim ki cahil?
Kapatılsın YouTube.
<laughs> Üzü- hep üzülüyorlar, ben mutluyum ama.
<laughs> Ulan ne geçirmişler ya. <laughs>
Ulan geliyor geliyor.
Ha programın adı millet bizi şey sanıyor herhalde hani para olmasaydı ne olur, düşünce olmasaydı ne olur diye başlık koyuyoruz ya hani sanki biz felsefik bu konu hakkında.
Yazın yazın.
Ha, programın adı Gelişi Güzel Sohbet, ne bekliyorsunuz ya?
Evet. Ha bir de o şey var ya, adam geliyor diyor ki bunu deseydin.
Ne deseydin?
Niye bunu demedin diyor. Yorum yazmış bir tanesi birisi de. Sonra bana diyor ki niye demedin?
Abi hanımlar beyler, e, programı tekrardan size açıklamak zorunda kalıyoruz galiba.
Evet.
Biz konu başlıklarını belirliyoruz. İçerik hakkında konuşmuyoruz.
Ne hiç yani haberi olmuyor. Ben ne söyleyeceğimden haberi yok.
Cem'in gündeminden benim hiçbir haber haberim yok.
Çünkü gelişi güzel yani. Bunlar da gelişi güzel seçiyoruz yani.
Hmm.
Bunları da öyle seçiyoruz. Özellikle seçilen bir şey yok. Yani ben burada şimdi gelip konuştuğum konuları ben özellikle Özgün'le sizden daha önce konuşmuyorum yani.
Planlı bir program.
Veya bunları planlayarak...
Evet evet. Yani bunu tartışıp tartışıp Özgün bunları konuşursan işimiz gücümüz var bizim.
Yani bir hafta biz konuşuyoruz böyle. Olmaz, hayır. Masa var bizim yuvarlak orada.
Biz bazen hocamla hiç konuşmuyoruz.
<laughs> Tabii.
<laughs> Yarın geliyorum diyorum. Tamam geldi. <laughs> Bitti.
Hatta şey, bugün geliyor musun? İptal, tamam.
<laughs> Mesela yani.
<laughs> Yani, yani böyle, yani bu kadar gelişi güzel program yani.
Ha, tamam mı? Çekim var mı bugün? Bakacağız, yarın geleceğim.
Geliyor musun ha?
Yarın perşembe yapalım mı? Yapalım, tamam. Ya programın adı şey olsaydı mesela işte gündemin arka penceresi falan gibi yani. <laughs> Ha, üçüncü gün.
<laughs> otuz üçüncü gün. <clears throat> Yani olsaydı tabii o zaman konuları detaylı. Yani en azından ben şunları araştırdım. Şimdi duyuyorum ben. Bana geliyor bilgiler bazı yerlerden akıyor böyle.
Ben Cem'in <laughs> ya ben montajı ben yapıyorum. Cem'in söylediği haberleri ben sonra internette araştırıyorum var mı böyle bir şey diye. <laughs> Kaynak vermemiz lazım.
Abi.
Çünkü kaynak bir taraf olmadığı için bir yer var dedi.
Ya şimdi bana haber geliyor. Ben araştırmıyorum.
<laughs> Haber geliyor bana.
Yani diyorum ki <laughs> neresi?
Cem Bey böyle bir haber var ama <laughs> yayınlar mıyız?
Yeni arabamız hakkında ne düşünüyorsun? Yerli arabamız hakkında.
Yeni arabamız <laughs> Yeni arabamız hakkında ne düşünüyorsun anne?
Yerli arabamız.
Togg değil miydi ya?
Togg. Evet, Togg. iki G ile.
Onunla ilgili bir arkadaşım Ertan Özgür'e buradan selam olsun. Bir espri yapmıştı.
Ertan Özgün. Sana selam bizim.
Özgür, Özgür. Evet.
Özgür R ile. Rize. Giresun değil.
Togg maç mı dedi?
bir milyondan çıkacak neredeyse yani.
Niye oğlum, Türk malı değil mi? Ucuz çıkar belki.
Türk malı mı? <laughs> Türk malı ucuza çıkar. Ucuz işte bir milyon.
Bu sene mi çıkıyor?
Türk malı. <clears throat> iki bin yirmi üç.
<laughs> Çıkıyor galiba. <laughs> Şu an onu bilmiyorum. <laughs>
Çık şu an değil. <laughs> Şu an olmaz. Alacak mısın Togg?
Togg mu?
Hı.
Ya gönlümdeki B M W.
Ne varsa. <laughs> İki şey doksan yedi kasa. Ami. Ami'yi alırsın ya.
Yani Opel böyle küçük işte bir araba düşünüyorum. Küçük araba istiyorum ben.
<laughs> Şu an çok kötü espri geldi aklıma.
<laughs>
Bu kimin Ami? Onun Ami. <laughs> Yok anası. Bunu kesin yapmışlardır da. <laughs> Güzel oldu yani.
Evet, kahvede falan kesin yapmışlar bu espri.
Ki
<laughs> Evet, ne diyorsun?
önümüzdeki hafta e, olursa bir konuğumuz olacak.
Evet. Bir konumuz gelecek.
Evet. E, iyi bir konuk.
Evet.
Öncekiler de iyiydiniz.
Yani
Sıkıntı yok yani, bir şey demiyoruz size.
ama bunun takipçisi daha çok.
<laughs> Bu önemli bizim için.
<laughs> Hani
Şimdi Ozi geldi.
Instagram'ı yok. <laughs> Emre geldi.
Paylaşamıyor mesela.
on kişi takip ediyor Emre'yi. <laughs>
<laughs> O niye bisikletçilerin olduğu bir gruba atmadı?
Ama o tek takılıyor ya.
Tek takılıyor. Belli. Yüz izlenme. <laughs> Şeyi konuşuyoruz işte. Ozi'nin burada muhabbetlerini. <clears throat> Ee, Ozi diyor meşhur olsaydı hani ne bileyim şu anki rapçilerle takılıyorsaydı o söylediklerinin hiçbirini söyleyemeyecekti o zaman diyor. Şimdi diyor rahat ya salla.
Ha.
Bunlar A V M rapçisi.
Sen de onun rahatlığı hakkında konuşalım ya. Yapma ya şunu. Üşüdüm.
<laughs> O derece.
Şey. <laughs> Bak şimdi mesela biz tweet atıyoruz. Bir şeyler bir şeyler hakkında ya da atma, o senin tercihin.
Ben atmıyorum tweet. Ben herhangi bir şey hakkında tweet atmıyorum. Çünkü sosyal medya yasası var.
Ama ünlü olduktan sonra bunun rahatlığı sende olmayacak değil mi? Ha, bir konu hakkında bir eleştiri hemen tak yazınca bak bilmem bütün şehre manşet olacaksın.
Ya tabii ya şöyle bir şey var hani.
Bunu yazdı.
Ya şey var hani şu an yükseldiğin gibi düşebilirsin.
Ama şimdi yazabiliyorsun rahat rahat.
Yani öyle bir durum var. Şu anki popülaritizm bunu benimsemiş durumda.
Artık yazmamaya falan başlıyorsun mesela.
Ha ya şey hani olaylara tepki vermiyorsun.
Ya da süzgeçten geçiriyorsun, geçiriyorsun öyle yazıyorsun.
Ha yani şimdi e, mesela Tarkan bak yıllarca hiçbir şey hiçbir olaya demedi. Yeni yeni diyor ama hani istediği kadar desin artık düşmez o zaten.
Yeni yeni.
O Tarkan artık.
Aynen. Ya ormanlar yanmasın işte çözüm bulunsun.
Ama hani ha aynen öyle bulunsun.
Mesela Şahan, Şahan'ı takip ediyorum.
Şu an bak neler yazıyor, neler neler yazıyor yani.
Şey diyor mesela, nerede uçaklar, biz bunu kışın söylemiştik diye bir yazı yazdı mesela.
Neler neler. Ya geçen sene hani neler yazdı söyledi.
Altlara yorum yazın abi. Şu yorumları bir okuyalım dedik. Cem'le bir yere oturduk. Şu yorumları okuyalım diye. Bir dakika sürdü. O yüzden videoyu vermedik size şu an.
Tam bir dakika. Bir dakika ne kadar sürüyor biliyor musunuz?
Sağ olsunlar. Devamlı güzel yorumlar yapanlar var.
Sabit yorum yapalım. Ben silah zoruyla. <laughs> Oturuyorum başına.
Sabit yorumlar yapanlar var.
<laughs> Yaz.
Yaz, güzel oldu yaz. Haftaya bir sezon finali yapacağız biz.
Hmm. Evet.
Artık
Önümüzdeki bölüm sezon finali.
evet, gelişi güzel olduğu için gelişi güzel bize göre diğer ay sezon finali.
Ha, biz istediğimiz zaman bitiririz, başlatırız. Bize bağlı.
Çünkü Temmuz ayında biz de bir dinlenmeye geçeceğiz.
Evet, bayağı bir e, tempoda yenileniyoruz.
Sizler için yenileneceğiz.
Yenilen, evet, bu arada yenileneceğiz. Yeni sezonda yeni projeyle yine aynı devam eder. Programın içeriği değişmez. Ümit etmeyin bir şey yani.
Yani içerik bu şekilde diye.
Konuşma aynı olacak.
Evet.
Hoşunuza gittiğini biliyorum.
Belki şundan kurtulur lan.
Yok, kurtulmayacağız da.
Tamam tamam ya, bardak al.
Bardak gelecek ama bu da olsun. Ben bunu seviyorum abi. Abi ben radyo televizyon okudum. Ben habercilik okudum, tamam mı?
Evet.
Ben bunu istiyorum.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün gerçekleşen olayda şey oldu falan da.
Abi yok, arada böyle bakacaksın yani.
Hmm. Ben de bir şey yazdım ama ben de hiçbir şey yazmıyor.
Ee,
İki kalem de versin, ben de yazsaydım.
bir sürü kağıt kalem var orada.
Yazmıyor ama.
Yeni bir, evet, yenilik var yeni sezonda. Tabii sizi dinleyerek yenilik yapıyoruz aslında biraz daha.
Evet, iki tane yorum var, onları dinleyelim.
Yani iki tane vardı. En azından uğraşmadık en azından öyle. Şimdi düşünsene on bin tane yorum var.
Evet. Aha.
Hangi birini o...
Abi böyle yapın.
Ya <laughs> ya şey var bir de ben onları şaşırıyorum.
<laughs>
Adam diyor ki işte e, çok yorum yazdın. Şunu istediniz diyor yorumlarda. Tuk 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 bir sürü me- yorumlar geliyor. Hani nasıl ayırıyorsun abi? Hani oturup ben onları aklı almam ekran görüntüsü. Uğra yazmayın o kadar da.
Evet abi, yüz tane yeter ya.
Yani bir yüz yeter. yüz yazın ya. İzleyen yorum yazsın o kadar yeter yani. Başka bir şey yazmayın.
Evet. Zaten dünyanın en çok yüz kişinin izlediği programımız biz.
Başka yok. Bütün bölümler yüz kişi.
<laughs> Helal olsun be. İlkinden bile gelişmedi yani. Birinci sezon birinci bölümde yetmiş kişi izlemişti galiba.
Vallahi yetmiş altı mı yetmiş sekiz mi?
altmış mıydı? altmış mıydı neydi? Özgün Mansur kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıya vereyim, yukarıda vereyim.
Unutmayın. Evet, orada filmimiz de var.
<clears throat> Evet.
Kısa filmimiz. Onları da izleyebilirsiniz.
Evet, çünkü Temmuz ayında da biraz kısa filmle ve ben kendi kanalıma birazcık yoğunlaşacağım.
Temmuz'da ben yokum. Beni bulamazsınız.
Cem de tatile çıkıyor.
Bayağı bir, bir aylık bir uzun tatile çıkıyorum.
Cem tatilde. Bugün konu bulamadık ya.
Tam bunlar da işte bu kadar. Zaten uzun oldu yayınımız. Güzel oldu.
Ha aslında bunu sayabiliriz.
Farklı bir gelişi güzel. Evet evet.
Yani e, ünlü olunca ben aslında ünlü olunca yazabileceğin şeyleri tekrar yazabilecek misin?
Ne olacağız? Ne, ne yapacağız? Ya ünlü olunca mesela sen çıktın abi, seni tanıyorlar. Ne yaparsın? Çıkmaz mısın, çıkar mısın?
Çıkarım canım.
Peki konuşur musun?
Fotoğraf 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 diye geldiler mesela.
Sürekli çekilir misin? Ha.
Çekerim tabii.
Yıllardır bu anı bekliyorum. <laughs> Her şey evden böyle çıkıyorsun.
Ben çekeyim, ben çekeyim. Telefonu bana ver, ben çekeyim.
<laughs> Yok mu fotoğraf çeken?
Yok mu? Bedava. <laughs> Fotoğraf, fotoğraf.
<laughs> Hazır duruyor.
Özgün Mansur geldi.
Fotoğraf.
<laughs> Böyle gözü dükkanı açmışım. Özgün Mansur fotoğraf.
İhtimalle sonra
Ya şöyle beş yüz bin kişi izlesin, ben Kadıköy'de gezeceğim zaten.
Hı, diyorsun.
Bir Kadıköy'e gideriz. Aynı kostümde.
Bunlarla mı? Ama bunlara jandarma alır götürür bizi.
Bitti lan saat beşi, beşi geçti diyor.
<clears throat> Ne yapıyorsunuz lan burada?
Yürü, yürü. İçtimai ya dediler.
Azizler.
Azizler. A T V'de.
A T V.
Azizler.
A T V.
<laughs> Azizler şovda mıydı?
Evet, e, sezon finalinden önceki bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Arifesinde. Ben gitmek istemiyorum ya.
E,
Kapatıyor musun?
önümüzdeki sezon e, yok değil tabii, bir, bir, bir bölüm daha var.
Az daha oturalım, az daha oturalım.
Bir bölüm daha var. O bölümü de konu
O bölümde bomba konuklarla varla mı?
bomba bir konuğumuz var. Ona çok acayip bir soru soracağız.
Evet.
Söylemedin değil mi?
Yok, söylemedim.
Tamam, güzel. Sonra bir de bir tane e, ünlü Twitter fenomeni var. Ona da buradan güzel söyleyeceğim sözler var.
Şimşek'in şeyini söyleyeyim ya. O da burada hani anı olarak kalsın bu videoda.
Tabii buyur.
Biz Yavuz Gürbaş'ta küçükken, yani küçük olmadan kuzenim ya.
Yavuz Yurbaş kim? Hı, tamam. Yani bilmiyor da insanlar hani.
Ee, şuraya tipini vereyim Yavuz'a.
dokuz yaşındayken ya da böyle bizim e, kafamız yerindeyken <laughs> diyebilirim. Bizim özel güçlerimiz vardı.
Bitince haber versene. <laughs>
<laughs> Cümleye <laughs> Cümleye girişe bak. Yani biz öyle olduğunu inanıyorduk. Ben şimşektim. Yavuz da güneşti. Mesela ben yıldırım falan böyle çarptığında, şimşek çarptığında ya da yıldırım çarptığında, yıldırım düştüğünde mesela ya da şimşek çaktığında ben benim korkmamam lazım. Çünkü ben şimşeğim. Yavuz mesela çok güneş ve sıcak olduğunda öf bunalıyorum dememesi lazım.
Program
Çünkü güneş o.
bitti mi?
Öyle bir de, bir de şey daha vardı.
Teşekkür ederim.
Bak şimdi şizofren olduğumuz ortaya çıkacak. Bizim bir hayali kurdumuz vardı.
Sizinle beraberdi o da.
Evet.
E, G G S burada e, sona eriyor.
Öyleydi.
Komple ama.
Kurt vardı.
<laughs> Komple sona eriyor. Ne söyleyecektim az önce, unutturdum bak bana.
Abi kapatıyordun sen.
Ben bir şey söylüyordum ya.
Çok özür diliyorum, seni böldüm. Aa.
Ha, merhaba.
Burada da kamera var da.
Ee,
Bunu saplayabilir miyim ya?
tüm Türkiye bu programa.
<laughs> Tüm Türkiye'ye buradan selam olsun. Eğer o yüz kişi de yüz kişiye paylaşırsa izlenmemiz artar. Galiba kızdı ya.
Tamam abi kapat, dünyanın elektriği gitti şu ışıktan zaten ya.
Evet.
Gelmişsin buraya, iki dakika bırak ya, iki dakika ya.
Abi sen elektrikçi, sen de elektrik değil miydin ya? Özel gücün senin elektrik değil miydi?
Ne elektrik abi, ne diyorsun Allah aşkına, kapat şunu ya, kapat.
Çarpmıyor mu böyle? Zzz.
Kimlerle ne yapıyorum ya, şuraya bak ya.
Ee, kapatıyoruz. Bunlar para olmazsa bunlar.